Şimdi on birinci sınıfın arkadaşlar elektrik ünitesinde, e, ünitesindeyiz. Şimdi buradaki elektrikte anlatacağımız elektrostatiğin ikinci bölümü. Yani e, elektrikte aslında bizim bu on birinci sınıf konusu olduğuna göre A Y T dediğimiz kısımdan bahsedeceğiz. E, burada ilk bahsedeceğimiz şey elektriksel kuvvet. Şimdi zaten e, bunu aslında biliyoruz biraz da temel bilgi olarak. Yüklü olan cisimler, Q diye gösterdiğimiz şey yük miktarı. Birazdan yazarız. E, yüklü cisimler birbirlerine bir kuvvet uyguluyorlar. Yani bu elektromanyetik kuvvet, yani mıknatısa benziyor ama tabii oradaki elektromanyetik kuvvet buradaki elektriksel kuvvettir. E, eğer cisimler üzerlerinde herhangi bir şekilde artı yük veya eksi yük bulunduruyorsa birbirlerini itiyorlar veya çekiyorlar. Mesela saçımızdaki elektriklenme ya da yünlü kazaktaki elektriklenme işte elektrostatik kap-, kapsama altında incelediğimiz bizim durumlar. Biz şimdi buradaki kuvvet kavramı üzerinden olaya bakacağız. Şimdi buradaki ilk temel bilgimiz şu: artı artı K ve L e, cisimleri yüklü. Yük miktarlarını bilmiyoruz ama yüklerinin işaretlerinin artı olduğunu biliyoruz. O zaman bunlar birbirlerine ne yapıyor? Kuvvet uyguluyor. Bu uygulamış oldukları kuvvetler içinde diyoruz ki aynı cins yükler birbirini iter. Şimdi K L'yi ne yapıyor? İtiyor. Bakın L'yi itiyor. Kim itiyor? K itiyor. O zaman buna ben F K diye gösteriyorum. Aynı şekilde L de K'yı itiyor. O zaman L ittiği için bunu da F L diye gösteriyorum. Yani burada söylemek istediğimiz şey nedir? Aynı cins yükler, aynı cins yükler birbirini iter. Tabii bu itme kuvvetinin büyüklüğü, küçüklüğünü daha sonra birazdan şimdi inceleyeceğiz. Şimdi eğer yükleriniz farklı işarette ise, yani birisi artı birisi eksi ise, o zaman artı ile eksi arasında ne var? Çekim kuvveti var. O zaman ne yapıyor? Y X'i çekiyor. Yani bu çekim kuvveti. Bu çekim kuvvetini de F X olarak söylüyoruz. Çünkü ne yapıyor? Y'yi X çektiği için. Buradan da ne yapıyor? X Y'yi çekiyor. F Y kuvveti diyoruz. Burada yani söylemek istediğimiz temel bilgi nedir? Zıt yükler, yükler birbirini çeker. Şimdi bu e, itme veya çekme kuvvetinin arkadaşlar büyüklükleri. Bakın bu not çok önemli. Biraz açarak anlatacağım. Yüklü cisimler arasındaki itme ve çekme kuvveti eşit büyüklükte olup daima zıt yönlüdür demişiz. Yani şimdi şuradaki F K ve F L dediğimiz kuvvetler birbirlerine büyüklük olarak eşit. F K eşittir F L'dir diyorum. Üzerine ok işareti koymuyorsak büyüklük anlamındaydı hatırlarsanız. Bunu vektörel olarak söyleyelim desek F K eşittir F L, Üzerinde vektör işareti varsa o zaman her şeyiyle eşit olması anlamına geliyordu bu. Ama yönler ters olduğu için ne yapıyorsun? Bir tanesinin önüne eksi işareti koyuyorsun. Hangisinin olduğu önemli değil. Eksi işaretiyle bunu doğrulamış oluyoruz. Şimdi aynı eşitliği bakın bir de şunun üzerinde de yazalım görün diye. O zaman F X eşittir F Y'dir desem bu ifade doğru olur. Neden? Elektriksel kuvvetin büyüklükleri daima birbirlerine eşittir. Bunu vektörel olarak söyleyelim desek o zaman F X eşittir F Y'dir. Vektörel ifade kullanacağız. Ama gördüğünüz gibi bakın yükler birbirleriyle şey kuvvetler birbirleriyle ters yönde. Ters yönde ise eşitliği doğrulamak için bir tanesinin önüne eksi ifadesi koyduğunuz zaman bu eşitlik doğrulanıyor. Yani aslında biz şu an ne yaptık? Burada sözel olarak söylediğimiz notu burada birazcık daha e, harfler üzerinden göstermiş olduk. Yani elektriksel kuvvetin büyüklükleri daima birbirlerine eşittir ve bu kuvvetler daima zıt yönlüdür. Bakın bu söylediğimiz önerme olarak karşınıza geldiği zaman bazen şaşırabiliyorsunuz. Onun için şurada bakın izah etmeye çalışacağım. Şimdi e, artı artı yükler. O zaman K L'yi ne yapıyor? İtiyor. O zaman burada bir itme kuvveti var. F K itme kuvveti. L K'yı ne yapıyor? O da onu itiyor. F L kuvveti. Bakın burada yaptığımın aynısını yaptım. Burada F K eşittir gene F L'dir. Büyüklük olarak birbirine daima eşittir. Bakın bunu e, sözel ifadeyle sizi şaşırtmak için şöyle şu şekilde cümle kuruyorlar önermeler içinde. Mesela L'nin yük miktarı fazla K'ya göre. L'nin yükü fazla olduğu için K'yı daha çok iter diyor mesela. Bu ifade doğru bir ifade olmaz değil mi? Daima kuvvetlerin büyüklükleri birbirlerine eşit. Çünkü biz şimdi burada söyleyeceğim bu kuvvetin büyüklüğünü yazarken söyleyelim bakın. F kuvvetinin büyüklüğünü diyelim ki hesaplamak istiyorsun. Bu hesabı nasıl yapıyoruz? K dediğimiz bir sabitimiz var. Yüklerin çarpımı bölü aradaki uzaklığın karesi olarak bu e, kuvvetin büyüklüğünü buradan hesaplıyoruz. Bakınız şimdi buraya kuvvetin büyüklüğünü hesap ederken her iki yükü de ne yapıyorsun buraya? Çarpım olarak alıyorsun. E, o zaman sen L'yi hesaplarken iki yükün çarpımını alacaksın. F K'yı hesaplarken iki yükün çarpımını alacaksın. Dolayısıyla ne yapacaksın? Hep, hep eşit büyüklükte kuvvetleri bulmuş olacaksın. Şu ifadeyi tekrar ediyorum. Yani L'nin yükü fazla olduğu için e, L K'yı daha fazla itmez. Daima eşit büyüklükteki kuvvetlerdir bunlar. Şimdi şunu birazcık açalım. Bizim burada Q diye bahsettiğimiz şey ne? Yük miktarı.
Yani birinci cismin ve ikinci cismin yükünü söylüyor. O zaman bunlar cisimlerin yük miktarları. D dediğimiz şey ne? E, yükler arasındaki uzaklık. Yükler arası uzaklık. Bizim burada e, K diye gösterdiğimiz şey nedir desek? K da şimdi e, ortamı tanımlıyor aslında. Mesela burası bizim için nedir? Bir hava ortamı. Havadayken bu yük, yüklerin birbirlerini itmesiyle bunu başka bir gaz ortamına koyduğunuz zaman itme farklı olabilir. İşte bu K da bizim için ortamı tanımlayan sabittir. Coulomb sabiti olarak geçiyor bu. Yani ortamın hangi ortam olduğunu söylüyor aslında. Ama biz bunu tabii hava olarak alıyoruz. Bu da ne geçiyor? Coulomb sabiti diye geçiyor. Coulomb sabiti. Coulomb sabitini de K ile gösteriyoruz. Pek pek bizim için çok gerekli değil ama gene ben şöyle görün diye yazacağım. K'nın değeri hava ortamı için dokuz çarpı on üzeri dokuz olarak geliyor. Bakın şimdi birimini de birlikte bulalım desek. K'yı buradan yalnız bıraktığınız zaman bakın D kare F'nin yanına çarpım olarak geliyor. O zaman kuvvetin birimi neydi? Newton'du. Çarpı uzaklık metre cinsinden ama metre kare geliyor. Bölü. Burada ne kalmış oluyor? Ee, Q, Q. Q dediğimiz şey yük miktarı. Yükün birimi de nedir? Coulomb. O zaman burası da Coulomb kare olarak gelmiş oluyor. Yani biz buradaki çalışmalarımızda yük miktarını daima ne olarak alacağız? Coulomb cinsinden alacağız. Bu Coulomb cinsinden almamız bizim için ne? Standart birim sistemindeki karşılığıdır. Yani S I ya da S I birim sistemi hatırlarsanız ne de diyorduk ona? M K S. M K S birim sisteminden eğer bir hesap yapmamız gerekiyorsa o zaman bunu Coulomb cinsinden almak gerekiyor. Ama genelde ekseriyetle sorularda bizim yük miktarını tanımlarken Q, üç Q, beş Q gibi Q'nun katı olarak yükü tanımlar. Ama Coulomb cinsinden vermişse de aradaki uzaklığı ne yapman lazım olarak o zaman yazman lazım. Metre olarak alman lazım. Kuvvetini ne cinsinden bulman lazım? Newton cinsinden bulman lazım. Şimdi genelde Newton cinsinden arkadaşlar pek hesap yapmayacağız sorularda. Çünkü gördüğünüz gibi K'nın değeri bakın dokuz çarpı on üzeri dokuz gibi bir değer. O zaman burada bir üslü sayılarla işleme gerek girmiş oluyoruz. Genelde Ö S Y M'de tabii böyle çok matematiksel şeyleri sormuyor artık. Onun için yükü biz Coulomb cinsinden değil de Q'nun katsayısı cinsinden alarak buradaki işlemleri yapacağız. Şimdi bakın burada bir şey daha söylemiş olalım. Bu şuradaki kuvvet aynı zamanda Coulomb kuvveti diye de geçiyor. Elektriksel kuvvetin diğer bir adı Coulomb kuvveti diye de geçiyor. Dikkat ederseniz uzaklıkla kuvvet birbirleriyle nasıl orantılı geliyor? Ters orantılı ama karesiyle ters olan orantılı olarak gelmiş oluyor. Şimdi bunları inceleyeceğiz.
Şimdi elektriksel kuvvette arkadaşlar diyelim ki bir cismimiz var. Yükü Q kadar, diğeri iki Q kadar. Aralarında D kadarlık bir uzaklık var. Bu iki tane cismin yüklerini değiştirmeden dikkat ederseniz sadece aradaki uzaklıkla oynuyoruz. Ve bu oynama sırasında kuvvet nasıl değişir bunu inceleyeceğiz. Şimdi hemen burada tabii ne yapıyorsun? Şu bağıntıyı önce bir hatırlıyorsun. F kuvveti neydi? K çarpı yüklerin çarpımı bölü aradaki uzaklığın karesi. Bakın beraber şimdi buradan yorumluyoruz. Ee, burada şimdi bir kere yüklerle oynamıyorsun. Bak yükler hep aynı geliyor. O zaman şunu görme, şunu görme. K zaten ortamın sabiti. Bak şimdi buraya kuvvetle uzaklık nasıl orantılı? Çarpım durumunda ters orantılı ama karesiyle ters orantılı. Yani uzaklık azalırsa ne oluyor? Kuvvet artıyor. Yani bu iki yüklü cisim birbirine yakın olursa zaten daha büyük bir kuvvetle itmez mi? O zaman bakın şimdi biz buradaki kuvveti F diye tanımlamışsak, yani bir birim üzerinden tanımlıyorsak, o zaman uzaklık yarıya düştü. Kuvvet artacak ama karesi olduğu için ne olacak? dört kat artacak. Yani buradaki kuvvetin ne olur? dört F kadar olur. Ha, buraya geldiğimiz zaman gene ne yapacak? dört, dört kat. Bakın aradaki mesafe ne yapmış? dört kat azalmış. dört kat azalmışsa karesiyle orantılı olarak ne yapacak? Artacak. O zaman dördün karesini alıyorsun. E, dördün karesi de ne oluyor? on altı. O zaman on altı F'lik bir kuvvet değişikliği olmuş oluyor. Yani burada aslında bağıntıyı da çok bilmeden şunu düşünebilirsin. Aradaki uzaklıkla ters orantılı ama karesiyle ters orantılı. iki kat mesafe azalmışsa dört kat arttı. Mesafe dört kat azalmışsa dördün karesi on altı kat kuvvetinin büyüklüğü artmış oluyor. Bakınız şöyle bakın şurada da bir e, bu konuyla ilgili bir şey söyleyelim. Mesela diyelim ki hem yükle hem uzaklıkla oynuyorsa kuvvet nasıl değişir, kaç kat değişir gibi sordukları zaman hemen bak şimdi bağıntıyı şöyle bir yazıyorsun. K Q bir Q iki bölü D kare diyorum. Şimdi zaten K sabitiyle pek oynamıyoruz. Şimdi hangisiyle oynuyorsak ona bak. F eşittir diyorum. K ile oynamadın. O zaman K ile oynamadım. Yüklerden biri iki katına çıkar, çıkıyor. O zaman bir tanesiyle oynamıyorsun. Bir tanesini iki katına çıkartıyorsun. İki katına çıkartıyorsak o zaman Q ikinin yerine iki yazıyorum. Bölü. E, aradaki uzaklık üç kat arttırılırsa. O zaman bunun yerine ne yapıyorum? üçün karesi. üçün karesi kaç oldu? dokuz. O zaman iki bölü dokuz kat ne olmuş oluyor? Kuvvetinizde bir değişiklik olmuş oluyor. Yani yeni kuvvetin değeri iki bölü dokuz kat değişiyor anlamına geliyor. Elektriksel kuvvette hani hem yük değiştirip hem aradaki uzaklığı değiştiriyorsa biraz bağıntı üzerinden gitmekte fayda var. Ama sadece bakın yükle oynamış olsak bir de öyle söyleyelim.
Mesela diyelim ki uzaklık aynı kalıyor da uzaklık aynı kalıyor. Yüklerden bir tanesini iki katına çıkartıyorsun. E, o zaman ne olacak? Yüklerden bir tanesini iki katına çıkartıyorsan yükle kuvvet doğru orantılı. O zaman kuvvetin iki kat artmış olacak. Yüklerden ikisini de ikişer kat arttırıyorsan o zaman iki çarpı ikiden kuvvetin dört katına çıkmış olacak gibi sorularda yorum yapmak gerekiyor. Şimdi bakın bir örnek soruyla devam edelim. K cisminin L cismine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F ise demiş. L cismini etki eden bileşke elektriksel kuvvet kaç F'dir? Şimdi kuvvetse o zaman yön önemli. Şimdi K'nın L'ye uyguladığı artı eksiği ne yapar? Çeker. O zaman şöyle bir çekmiş. Burada bir F kuvveti var. Daha sonra ne var? L ile M arasında bakın eksi eksi ne yapıyor? İtiyor. Bu tarafa doğru bir itme kuvveti var. Ama işte onun kaç F'ye denk geldiğini bir bulmam lazım. Şimdi bizim için bakın F diye tanımladığı şey ne? F dediğimiz şey K çarpı K ile L'nin arasındaki. O zaman burası iki Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi D kare. Yani bu bizim için F'ye denk geliyormuş. Şimdi burada genelde derslerimizde öğrenciler şunu sorar. Hocam eksi işaretini niye almadık diye. Bakın burada yönünü işaretliyorsak şeklin üzerine o zaman işlemde bunu eksi olarak kalabalık etmene gerek yok. Yani sadece büyüklük olarak bak, yönü zaten burada var. O zaman bakınız buraya. Şimdi şu iki değerini karşı tarafa bölüm olarak atsak. O zaman burası ne gelir? F bölü iki eşittir K çarpı Q kare bölü D kare. Bakın Q kare bölü D karenin değeri F bölü ikiymiş. Şimdi bakın şunun üzerinden devam edelim. Şimdi bunun kaç F'ye denk geldiğini bulacağız ya. O zaman ne diyorum onun içinde? Ee, K zaten var. Yüklerin çarpımı yani Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi. iki D'nin karesini aldın. iki D'nin karesi ne yapar? dört D kare yapar. Şimdi bunun kaç F'ye denk geldiğine bakacağız. K çarpı Q kare bölü dört D kare oldu. Bak şimdi buraya. K Q kare bölü D kare dediğimiz şey F bölü ikiymiş. Yani şunun değeri ne oluyor? F bölü iki olmuş oluyor. Dolayısıyla burayı toparla şimdi. F bölü iki bölü dört geliyor. Burası da kaç geliyor? F bölü sekiz geliyor. Yani L M arasındaki elektriksel kuvvet de neymiş? F bölü sekiz kadarmış. E şimdi bunların ikisi dikkat ederseniz aynı yönlü kuvvetler olarak denk geldiği için aynı yönlü kuvvetlerse ne yapıyorsun? Şu ikisinin toplamını alıyorsun. Yani ben şimdi burada ikisini toplayacağım ve cevaba ulaşmış olacağım. Yani ben bir birimle F ile neyi topluyorum? F bölü sekizi topluyorum aynı yönlü olduğu için. Burası bir artı bir bölü sekiz gibi düşünebilirsin. O zaman burası ne yapar? dokuz yapıyor değil mi? dokuz F bölü sekiz gelmiş oluyor sorunuzun cevabı. Şimdi elektrik alan kavramından bahsedeceğiz arkadaşlar. Elektrik alan nedir? Elektrik alan e, yüklü bir cismin kendisinden belirli bir noktada, A noktası diye tanımlamışım, uzaklıktaki aslında etki alanı olarak söyleniyor. Ama tam olarak şöyle bir kitap cümlesiyle de görün istiyorum. Neden? Çünkü e, soruların içine bunun tanımlarını yerleştirdikleri zaman orada zorlanmayın diye şöyle bir kulak aşinalığınız olsun. Ne demişiz? Bakın, yüklü bir cismin itme ve çekme özelliği gösterdiği bölgeye o yükün elektrik alanı denir demişiz. Ve ikinci bir tanım olarak da artı bir birimlik yüke etki eden elektriksel kuvvete de elektrik alan denir diyerek ikinci bir tanımını yapmışız. Şimdi bakın bunlar ne demek? Biraz açalım. Şimdi ikinci tanım bakın ne diyor? Artı bir birimlik yüke etki eden elektriksel kuvvet. Yani sen A noktasındaki elektrik alanı bulmak istiyorsan hangi noktayı istiyorsak o noktaya artı bir birim yükü yerleştiriyoruz. Ve hemen elektriksel kuvvet mantığından bakıyorum. Artı artıyı ne yapar? İter. O zaman bu tarafa doğru itme kuvveti gibi elektriksel alanın yönü vardır diyoruz. Bakın burada da yapalım aynı şeyi. Artı bir birimi yine istediğimiz noktaya, yani elektrik alanını bulmak istediğin noktaya artı bir birimi yerleştiriyorsun. Eksi ile artı arasında ne var? Çekim var. O zaman bu tarafa doğru elektrik alanı yönüdür diyerek yönünü işaretliyoruz. O zaman yönünü işaretlediğimize göre, bir yönü yönden bahsettiğimize göre elektrik alan için ne diyorum ben? Vektöreldir diyorum. Yani burada bir işlem yapman gerekirse mutlaka vektörel mantıkla yapıyorsun. Şimdi e, bu şu tanımdan yola çıkarak gene bakın elektrik alanın büyüklüğünü verecek olan bağıntıyı çıkartalım desek artı bir birimlik yüke etki eden elektriksel kuvvet demiş. Şimdi kuvveti biliyorsun. Kuvveti yazalım. Bir önceki e, kısımda bahsetmiştik. K çarpı neydi? Q bir çarpı Q iki bölü aradaki uzaklığın karesi olarak elektriksel kuvveti söylüyorduk. Bu da artı bir birimlik yüke etki eden kuvvetse o zaman yüklerden bir tanesinin yerinde ne var? Artı bir var. İşte şu anda bu ne oldu? Elektrik alan formülüne dönüştü. Yani şöyle birazcık daha güzel bir şekilde yazarsak elektrik alanı bulurken sen şimdi ne yapıyorsun? K diyorsun.
E, çarpı Q bölü yük bölü uzaklığın karesidir diye elektrik alanı buradan ifade etmiş oluyoruz. Şimdi buradaki kavramları zaten biliyorsunuz ama gene bir yazalım istiyorum. Q dediğimiz şey neydi? Yüktü, değil mi? Yük miktarı, yükü Q harfiyle göstermiştik. D dediğimiz şey ne? Uzaklık. K dediğimiz şey ne? Bu bizim için neydi? Sabit değerdi. Sabit, yani ortamın sabiti. E dediğimiz şey de bizim için ne oluyor? Elektrik alan ifadesi olmuş oluyor. O zaman bu bizim için ne oldu? Elektrik alanı veren ifade böyle bir şey oldu. Şimdi buradaki birimlere de eğer bir hesap yapılması istenirse sorularda yükün birimini ne yapıyorduk? Biz kulomb olarak alıyorduk. Kulomb olarak yük birimini alıyorsun. Uzaklığı ne yapıyoruz? Daima metre cinsinden alıyorsun. Metre cinsinden uzaklığı aldık. K dediğimiz şey, onu şöyle bir görün diye yazacağım ama çok da aslında gerekli de değil. Ee, ama bir görün. K dediğimiz şeyin değeri de hava ortamı için dokuz çarpı on üzeri dokuz gibi bir değeri var bunun. dokuz çarpı on üzeri dokuz Newton çarpı metre kare bölü kulomb kare olarak da bunun ne oluyor? Birimi gelmiş oluyor. Yani şöyle bir e, görün diye yazdık. O zaman şimdi elektrik alanı bakın arkadaşlar, şimdi ne ile nasıl orantılıdır dersek bakın yükle doğru orantılı. Yani yükü iki katına çıkartırsan elektrik alan ne yapıyor? İki katına çıkıyor. Uzaklığın karesiyle do-, e, ters orantılı. Uzaklığı iki katına çıkartırsan elektrik alan yarıya düşecek anlamına gelmiş oluyor. Şimdi bu söylediğimiz arkadaşlar şöyle bakın bir uygulamaya çalışalım beraber. Ne demiş? Artı Q yükünün A noktasındaki elektrik alanı E ise demiş. Şimdi tabii yönünü sormamış ama biz yine şöyle yönünden de bahsedelim. Şurasını şöyle alalım. Hangi noktaysa oraya ne yapıyorduk? Artı biri yerleştiriyorduk. Artı artıyı ne yapar? İter. Bu tarafa doğru E dediğimiz bir elektrik alan var. Yani şiddetini E olarak tanımlamış. E ne zaman? Yükünüz bir birim, uzaklık bir birim olduğu zaman E demiş. Şimdi elektrik alan bağıntısını şöyle gene bir hatırlamak için gene yazıyorum. E dediğimiz şey neydi? K Q bölü D kareydi. Şimdi bakalım. Yük iki katına çıkartılırsa yükle elektrik alan birbirleriyle doğru orantılı. Yani eşitliğin birer tarafında ikisi de payda kalıyorsa doğru orantı demiştik hatırlarsanız. O zaman yük iki katına çıkarsa elektrik alanda ne yapar? E, iki katına çıkar. O zaman yük iki katına çıktı. Elektrik alanınız burada ne olacak? İki katına çıkacak. Yani iki E şiddetinde olacak.
Uzaklık yarıya düşürülürse. Şimdi uzaklık yarıya düşürülürse bakın E ile D birbirleriyle çarpım durumunda, yani ters orantılı. Zaten uzaklık yarıya düşürülürse, yani mesafe daha yaklaşırsa elektrik alan daha büyük olur. O zaman daha büyük bir değer olacak ama karesiyle. O zaman yarıya düşürüldüğü zaman ne yapıyorsun? ikinin karesi dört. O zaman dört kat artmış oluyor. Yani dört E'dir diyorsun. Değil mi? Mesafe kısaysa elektrik alan daha büyük olacak ama karesiyle büyüyecektir diye düşünüyorum yani. Şimdi birazcık daha zorlaştırmışız. Yük yarıya düşürülüp uzaklık iki katına çıkartılırsa, yani ikisiyle de oynuyor. Bakın böyle bir durumda ne yapıyorsun? K zaten sabit. Yani K'yı hiç düşünme. Şunu düşünme. O zaman yükün olduğu yere ne yapıyorum? Yük yarıya düşürülmüş. Q'nun yerini bir bölü iki olarak aldığımı düşün. Bölü diyorum. Uzaklık için ne yapmış? iki katına çıkartılmış. O zaman iki katına çıkartılmış ama ikinin karesi var. Şurasını bir toparladığın zaman ne oluyor? bir bölü iki bölü dört oluyor. Burasında ne yapıyorsun? Birinciyi aynen yazıyorsun. İkincisini ters çevirip çarpıyorsun. Yani buradan ne oluyor cevabında? bir bölü sekiz olmuş oluyor. Yani elektrik alanda o zaman burada ne oluyor? E bölü sekiz birim gelmiş oluyor. Burada gördüğünüz gibi hani ne yapmam lazım? Tabii bileşkeyi falan sorarsa o zaman da e, vektörel mantıktan bu işi düşünmemiz gerekiyor. Şöyle basit bir örnek soruyu da gösterelim arkadaşlar. Şimdi e, ne demiş? E, artı Q yükünün A noktasındaki elektrik alanı E ise demiş, A noktasındaki bileşke elektrik alan nedir diyor. Şimdi bileşkeyi soruyor, vektörel mantıkla düşünmem gerekiyor. Şimdi hangi nokta A noktası ise oraya getiriyorsun, artı bir birim yükü yerleştiriyorsun. Artı artıyı ne yapar? İter. İtti. Bakın bu artı yükünün A noktasındaki elektrik alanını E diye tanımlamış. Buna E dedim. Daha sonrasında bakıyorum. Artı eksiği ne yapar? Çeker. O zaman bu tarafa doğru bir elektrik alan daha var. Eksi Q yükünün oluşturmuş olduğu elektrik alan. Peki o elektrik alanın büyüklüğü ne kadar? Onun büyüklüğü içinde hemen ne yapıyorsun? Elektrik alanı şöyle bir düşündüğümüz zaman ne demiştik? K, Q bölü D kare. Buradan yorumluyorum. E, yük zaten birim olarak aynı. O zaman yükte herhangi bir değişiklik yok. Yani bu sabit. K da zaten sabit. Uzaklık ne yapmış? Uzaklık iki katına çıkmış. Uzaklık iki katına çıkarsa ne yapar? Elektrik alan karesiyle orantılı olduğu için E bölü dört oluyor. Yani uzaklık arttı. Elektrik alanda Elektrik alan azaldı ama karesiyle azaldı. O zaman eksi yükün oluşturmuş olduğu elektrik alanda ne oldu burada? E bölü dört kadar oldu. Şimdi bakın buraya dikkat. İki vektör, vektörel mantıkla bakıyorsun. İki vektör aynı yönlü olduğuna göre o zaman bunları ne yapacağım? Toplayacağım. Yani E dediğimiz şey bizim için bir birim. bir artı E bölü dört, bir bölü dört demek. Böyle. İkisini topladığınız zaman ne oluyor buradan? beş bölü dört. O zaman beş bölü dört E kadar gelmiş oluyor. A noktasındaki bileşke elektrik alanın değeri. Şimdi elektrik alan çizgilerin arkadaşlar özelliğinden bahsedeceğiz. Elektrik alan vektörel bir büyüklüktü ve elektrik alanları biz böyle çizgi olarak modelliyoruz. Şimdi burada bazı şeyleri yazdık ve bunları şu şekiller üzerine taşımaya çalışacağız. Bakın ne demişiz? Elektrik alan çizgileri artı yükten dik olarak çıkar, eksi yüke dik olarak girerler demişiz. O zaman artı yükten, e, artı yükten dik olarak çıkar. Burada elektrik alan çizgilerini çizmek istersen artı yükten ne yapıyorsun? Şöyle küre yüzeyine dik olacak şekliyle ve çıkacak şekliyle, bakın şöyle çıkan şekliyle elektrik alan çizgilerini bu şekliyle çiziyorum. Yani artı yük için elektrik alan çizgilerini bu şekliyle söylüyorsunuz. Şu çıkışlar daima birbirlerine dik. Ha, eksi yüke de dik olarak girerler demiş. O zaman eksi yük için ne yapıyorsun? Şöyle gösteriyorsun. Eksi yüke girecek şekilde şöyle gösterelim. Şöyle ve şöyle diyelim mesela. Şimdi e, bakın bir, bir ifadede e, şuradaki ifadede demişiz. Elektrik alan çizgilerinin sık olduğu yerde elektrik alan şiddeti büyük, seyrek olduğu yerde küçüktür demişiz. Şimdi burada baktığınız zaman hangisinde elektrik alan daha şiddetlidir dediğimiz zaman birinci şekilde elektrik alan daha şiddetlidir. Neden? Çizgi sayısı burada daha fazla. O zaman şöyle ifade edelim. Mesela buradaki elektrik alana E bir diyorsam, buradaki elektrik alana E ikidir diyorsam, o zaman ne derim burada ben? E bir büyüktür E ikidir yazabilirim. Bunu nereden yararlanarak yazıyorum? Çizgi sayılarına bakarak yazıyorum. Burada bakın daha sık çizmişiz çizgileri. Sık olması elektrik alanın şiddetinin daha büyük olduğunu gösteriyor. Ee, tabii elektrik alan şiddetinin büyük olması aynı zamanda yükün de büyük olduğu anlamına gelir. Şimdi e, şu ifade ne diyor? Elektrik alan çizgileri birbirlerini kesmezler. Diyelim ki artı artı iki tane yükünüz var. Bu yükün çevresinde oluşturmuş olduğu elektrik alandan bahsetmek istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Bakın artı artı birbirlerini ne iterler ve artıdan çıkan şekliyle. O zaman buraya böyle bir modelleme yapmam gerekirse artıdan çıkacak şekliyle, yani şöyle bir şey çiziyorum. Böyle.
Şöyle birazcık daha çoğaltalım. Artıdan çıkacak şekliyle çiziyorsunuz. Artıdan çıkıyordu. Artıdan çıkıyor. Ve bunlar asla birbirlerini kesmiyorlar. Ve yönlerine de burada söylediğimiz gibi dikkat ediyoruz. Bakın aynı şeyi burada uygulamaya çalışalım. Bir tanesine artı, bir tanesine eksi demiştik. Artıdan çıkacak, çıkıp eksiye gelen şekliyle ise o zaman artıdan çıkıyorsun, eksiye geliyorsun. Yani artıdan çıktık, eksiye geldik. Artıdan çıkıp eksiye geliyorum. Yani artıdan çıkış, artıdan çıkış, eksiye geliş şeklinde elektrik alan çizgilerini bu şekliyle söylemiş oluyoruz. İşte elektrik alan çizgilerini çizerken asla birbirlerini kesmiyorlar. Onun için sorudaki modellemelerde siz şuradaki önermelere elektrik alan çizgileri için dikkat etmeniz gerekiyor.